Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün ben çalışmıyorum. Geçen videoda bahsettiğim gibi dövme yaptıracaktım. Bugün dövmem yalnız. Bugün dövmemin birinci seansına gittim. 12'de gittim. 4.30'da bitti. 12'den 4.30'a kadar sürdü. Birinci seans. İki seanstan oluşacak bu dövme. Bir günde bitiririm diye hesaplamıştık ama hem canım yanıyor, yandı yani. Hem de renklerin daha güzel olması için daha kalıcı neyse, daha güzel olması için ikinci seansı haftaya salı günü bitireceğiz. Haftaya artık bittikten sonra göstereceğim. Şimdi hazır kar yağmıyorken dedim ki yürüyüş yapayım, ben arabayı almadım. Şurada hem markete gideceğim, birkaç şey alacağım. Hem de yürüyüş yapmış olayım. Hem de siz zaten böyle epeydir dışarı çık dışarı çık diyordunuz ki çok haklısınız. Ben de zaten evde video yapmaktan aşırı sıkılmıştım. Şimdi Walmart'a gidiyorum. Walmart. Bu da bizim buranın Tansaş'ı <laughs> gibi bir yer arkadaşlar. Ah, bayağıdır yürümüyormuşum ben burada ya. Ha. Bu arada bir şey öğrendim. Aranızda var mı dövme yapan, yaptıran, seven? Ben tamamen bir dövme tutkunuyum. Şöyle bir şey öğrendim. Vazelin arkadaşlar. Kokusuz bu beyaz vazelinler var ya. Vazelin sürmek iyi geliyor dedi benim dövme artistim, dövme sanatçım. Jeremy ismi. Buradan da selamlar. Müthiş bir herif. Çok iyi iş yapıyor arkadaşlar. Valla sol kolumu omuzdan dirseğe kadar kaplıyoruz. Bir koi fish yaptırıyorum. Ve pembe çiçeklerle birlikte turuncu bir balık olacak. Neyse haftaya göstereceğim zaten. Dediğim gibi vazelin sürme olayını ondan öğrendim. Çünkü zaten bütün olay nemli tutmak ya, hani kabuk bağlamaması dövmenin. Vazelin sür dedi. Bir de bir tane de şey aldım tabii, hani krem aldım. A&D dedikleri bir krem. Bizim Türkiye'deki Bepanthen sanırım yani işte. Onu da süreceğiz. Öyle işte. Ben yürümeye devam. Hadi bakalım. Bu arada yaz geldi mi Türkiye'ye? Bu arkadaşlar burası soğuk. Hala soğuk ya. Abi çok iyiydi hava böyle geçen hafta sonu filan.
Şu anda soğuk. Ya bak yürüyorum. Ama daha dışarı çıkıp spor yapılacak, yürüyüş yapılacak hava yok yani, terlemiyorsunuz bile. Çünkü çok soğuk ki üstümde de bakın mont var yani. Gerçekten soğuk. Nasıl Türkiye'de durumlar? Yaz geldi mi? Demet Akalın albüm yaptı mı? Serdar Ortaç'tan haber var mı? Kerimcan Durmaz nasıl? Çeşme'ye gittiniz mi? Alaçatı akıyor mu? İzmirli olanlar el sallasınlar. <laughs> Evet. Karşıdan karşıya geçiyoruz. Gördüğünüz yer Walmart. Şöyle yakınlaştır. Orası Walmart. Sesim umarım iyi geliyordur bu arada. Şurada insan yolu yürümesi yapmışlar. İnsan yürümesi yolu yapmış. Buradan yürüyelim bakalım. Çiçekler açmaya başladı. İşte bakın geçen hafta hava çok güzeldi. Çiçekler açtı. Ama ne olduysa bugün yeniden kapandı. Bu arada benim bildiğim bir tane otobüs, bakın otobüsün şoförü kadın, içeride görebiliyor musunuz? Burada bayan şoförler var. Erkekler de var tabii ki. Bu otobüs arkadaşlar, bu otobüs sadece buraya geliyor ve şehir merkezine gidiyor. Yani ben size Taksim'e gidiyor diyeyim. Taksim'e gidiyor ve belli bir noktaya geliyor o kadar. Hiç hayatımda binmedim henüz. Bilmiyorum. Neyse. Hadi ben içeri giriyorum şimdi. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi çıktım. Yürüyorum. Eve doğru. Böyle kısa bir video yapmak istedim size. Nasılsınız? İşte ben şunu yapıyorum, bunu yapıyorum demek için. Bu arada Barney çok iyi. Kucağımda uyuyor. Eğer kucağıma almazsam ağlıyor arkadaşlar. Çok mutluyum o yüzden. Nasıl bir sadistsem kedi ağlıyor diye mutlu olur mu insan? Ama beni seviyor diye mutluyum yani. Her neyse arkadaşlar. Bu böyle kısa bir video olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Dediğim gibi bundan sonra havalar güzelleştikçe videolar sıklaşacak ve dışarıda videolar yapacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Bu arada hatırlarsanız 1000. abonede bir kart göndermiştim ben. Düşündüm de aynı şeyi 3000. abonede yapalım. 3000. abonede kart göndereyim yine. Nasıl? Olur derseniz olur. Bana uyar yani. Videoları paylaşırsanız sevinirim. Dediğim gibi abonman olun ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.